Kıymetli basın mensupları, ülkemizin savunma alanındaki en önemli kurumsal hafızalarından biri olan Millî Savunma Bakanlığı, Görsel Yapım ve Foto Film Merkezi Komutanlığımızda düzenlediğimiz, aynı zamanda Yeşil Vatan Seferberliği ve Milli Ağaçlandırma Faaliyeti kapsamında çok sayıda fidanı toprakla buluşturacağımız Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. İklim değişikliğiyle mücadele ve ülke genelinde ağaçlandırma seferberliğine katkıda bulunulması maksadıyla bu yıl yaklaşık 118 bin fidanı Yeşil Vatanımıza kazandıran bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları, Yeşil Vatanımızın korunması, orman yangınlarıyla mücadele, ağaçlandırma ve fidan dikimi konusuna bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı hassasiyetle yaklaşmaya, çevre bilinci kültürüyle hareket ederek doğaya ve geleceğimize sahip çıkmaya devam edecektir. Değerli basın mensupları, bakanlığımız devletimizin bekası ve milletimizin huzuru için gerçekleştirdiği görev ve faaliyetlerine büyük bir şevk ve gayretle devam etmektedir. Savunma ve güvenliğimizin teminatı olan Türk Silahlı Kuvvetlerimizde ülkemizin varlığına yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Bu kapsamda son bir haftada 7 PKK'lı terörist daha teslim olmuş, sınırlarımızda ve ötesinde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapımı patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına devam edilmiş, Menbiç'te imha edilen 3 kilometre tünel ile birlikte Suriye harekat alanlarında imha edilen tünel uzunluğu 723 kilometreye ulaşmıştır. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve etkin tedbirleriyle korunan hudutlarımızda ise biri terör örgütü mensubu olmak üzere 249 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 8794 olmuştur. Hafta içerisinde engellenen 1685 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da 59.030'a ulaşmıştır. Ayrıca keşif, gözetleme ve devriye faaliyetlerini aralıksız sürdüren hudut birliklerimiz tarafından Van ve Hakkari hudut hatlarında gerçekleştirilen arama tarama faaliyetlerinde toplam 260 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. İkili işbirlikleri, bölgesel inisiyatifler ve çok uluslu görevler kapsamında birçok coğrafyada başarıyla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bölgesel ve küresel barış için öncü bir rol oynamaya devam etmektedir. Gazze'de Barış Kurulu'nun tesis edilmesini ve uluslararası istikrar gücünün görev yapmasını öngören Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararının ateşkesin kalıcı hale getirilmesine, Gazze'nin yeniden imarına ve en nihayetinde iki devletli çözüme hizmet etmesini temenni ediyoruz. Gazze'ye insani yardımların kesintisiz ve güvenli şekilde ulaştırılması, bölgedeki sivillerin acil ihtiyaçlarının karşılanması ve ateşkes koşullarının muhafazasını sağlayacak her türlü uluslararası girişime desteğimizi yineleyerek, Sivil Asker Koordinasyon Merkezi faaliyetlerinin bu doğrultuda şekillenmesi gerektiğini vurguluyoruz. Bölgesel barış ve istikrara katkı sağlayacak her yapıcı çabaya yönelik katkımız devam edecektir. Kıymetli basın mensupları, 11 Kasım'da Azerbaycan-Gürcistan sınırında düşen C-130 askeri kargo uçağımızda şehit olan kahraman silah arkadaşlarımız için 14 Kasım'da Mürtet Hava Meydan Komutanlığı Ankara'da düzenlenen uğurlama törenine beraberinde TSK Komuta Kademesi ile katılan Sayın Bakanımız, aynı gün 3 şehidimiz için Ankara'da gerçekleştirilen cenaze törenine katılmış, ardından şehit ailelerimize taziye ziyaretlerinde bulunmuştur. Sayın Bakanımız 18 Kasım'da resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Kazakistan Savunma Bakanı ile bir araya gelmiştir. 19 Kasım'da Şam Büyükelçimizi kabulünün ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın Ukrayna Devlet Başkanı ile görüşmesine refakat eden Sayın Bakanımız, mütakiben Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız ile birlikte Romanya Milli Günü dolayısıyla Ankara'da düzenlenen resepsiyona katılmıştır. Sayın Bakanımız bugün de Libya Ulusal Ordusu Kara Kuvvetleri Komutanı'nı kabul edecektir. Sayın Genelkurmay Başkanımız ise 18 Kasım'da Sayın Bakanımızın davetlisi olarak Ankara'ya gelen Kazakistan Savunma Bakanı ile görüşmüştür. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak için ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerine aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda Çanakkale'deki Yıldırım Seferberlik, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türkiye KKTC İkili SAT, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki İleri Taktik Liderlik Kursu ile Falcon Strike ve Birleşik Krallık'taki Dynamic Master tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. Katar'da gerçekleştirilen Yırtıcı Şahin ile Birleşik Krallık'ta düzenlenen Dynamic Mastermind NATO Denizaltı Savunma Harekatı tatbikatları bugün tamamlanacak. İstanbul'da yapılan Ferdi Seferberlik, İspanya'da icra edilen Taktik Liderlik Programı Karma Hava Harekatı eğitimleri ve Bulgaristan'da düzenlenen Stonewall Fiili Arazi Tatbikatı devam etmektedir. Ayrıca 22 Kasım 3 Aralık tarihleri arasında Doğu Akdeniz'de uluslararası katılım ile Doğu Akdeniz, 24 Kasım 5 Aralık tarihleri arasında Konya'da Milli Anadolu Kartalı 2, 25 Kasım 5 Aralık tarihleri arasında Yalova'da Yıldırım Seferberlik, 26 Kasım'da İstanbul merkezli 7 ilimizde AFAD koordinesinde Afet Milli Kriz Yönetimi tatbikatlarının icra edilmesi, 24-27 Kasım tarihleri arasında Senegal'de Daksar Arama Kurtarma, 24-28 Kasım tarihleri arasında Romanya'da Sesim Doğal Afet, 25 Kasım 4 Aralık tarihleri arasında Norveç'te ve yeniden katılımla Steadfast Dagger NATO Kolektif Savunma, 26 Kasım 5 Aralık tarihleri arasında ise İtalya'da Poggio Dart Hava Füze Savunma Tatbikatlarına katılım sağlanması planlanmaktadır. NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Lissus gemisi tarafından 18-21 Kasım tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti yapılmakta. İtalya Deniz Kuvvetleri unsuru Bergamini, Yunanistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Lemnos ve İspanya Deniz Kuvvetleri unsuru Cantabria tarafından ise 21-22 Kasım'da Aksaz'a liman ziyaretleri gerçekleştirilecektir. NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu 2 görevi çerçevesinde 18-22 Kasım tarihleri arasında İtalya Deniz Kuvvetleri unsuru Thaon di Revel ve Crotone ile İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Sella gemileri tarafından Aksaz'a liman ziyaretleri yapılmaktadır. Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti görevi kapsamında Bangladeş Deniz Kuvvetleri unsuru Sangram tarafından 20-23 Kasım tarihleri arasında liman ziyareti yapılan Mersin'e, İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait El Camino Espanol tarafından 27-30 Kasım tarihleri arasında ziyaret gerçekleştirilecektir. Türkiye-Japonya Deniz Kuvvetleri İşbirliği toplantısı 18-21 Kasım tarihleri arasında Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızda gerçekleştirilmektedir. Aynı minvalde 21-25 Kasım tarihleri arasında Katar ile toplantı yapılması planlanmaktadır. 26 Kasım'da Gelibolu'nun düşman işgalinden kurtuluşu dolayısıyla Gelibolu'da muharip uçak geçişi ile TCG Nusret ve TCG Türkeli tarafından liman ziyaretleri yapılacaktır. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca arttırılmış teyakkuz faaliyetleri bünyesinde yürütülmekte olan esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında 27 Kasım'da Romanya hava sahasında icra edilecek entegre hava ve füze savunma harekatı eğitimine 2 adet F-16 ile katılım sağlanması planlanmaktadır. Değerli basın mensupları, yerli ve milli savunma sanayimizin öncü kuruluşu Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz tarafından başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olmak üzere dost ve müttefik ülkeler ile uluslararası iş ortaklarına son bir hafta içerisinde muhtelif adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatı tamamlanmış, şirketimiz ile İtalyan MES Anonim Şirketi arasında karşılıklı üretim ve teknoloji paylaşımı içeren ortak mühimmat üretimine yönelik mutabakat zaptı imzalanmıştır. Diğer yandan Milli Deniz Topu Denizhan Projesi kapsamında şirketimiz tarafından geliştirilen 127 mm 54 kalibre namlu TCG Fatih'te konuşlu silah sistemine entegre edilerek ilk test atışını başarıyla gerçekleştirmiştir. 22-23 Kasım'da 2. Kara Havacılık Alay Komutanlığı Tulga 1 Kışlası'nda düzenlenecek Malatya Halkı Yerli ve Milli Sistemlerle Buluşuyor temalı tanıtım etkinliğine Asfot Anonim Şirketimiz tarafından katılım sağlanacaktır. Personel ve asker öğrenci alım ve temin faaliyetleri belirlenen ihtiyaçlar ve planlanan takvim çerçevesinde devam etmektedir.
11 Kasım'da başlayan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne en az 4 yıl süreli fakülte veya yüksekokul mezunlarından 2025 yılı bando sınıfı muazzaf subay, astsubay adayı temini başvuruları 23 Kasım'da sona erecektir. Sonuç olarak Bakanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden çalışmaya, sahip olduğu güçlü imkan kabiliyetleri ve nitelikli personeliyle üstlenmiş olduğu her türlü görevi başarıyla yerine getirmeye devam edecektir. Bu vesileyle 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Millet Mektepleri Başöğretmenliği unvanı verilişinin 97. yıl dönümünü şimdiden kutluyor. Başöğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, şehit olan ve ebediyete irtihal eden tüm öğretmenlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz.